Gene another hard game. Başka bir zor, zor oyunda. Bak şu çok zıplıyor. Aldık. Arkamda. İki tane hit attım var ya. İki tane hit attım ha. Ya arkadaşım bak. Sniper oynasam spy'lar bizi alır bu sefer. En iyisi demamana devam. Evet. Devam edelim. Ölmeyelim. Teşekkür ederim. Öyle artık kardeşim. Bu medik beni alamaz ki.
The car's not moving, lads.
Dikkat etmemiz lazım. Arkadaşım var ya. Şu sniper benim tav ediyor. Güzel. Olay ne tahmin ediyor nereye gideceğini. Bak şurada. Bir şey bana takıldı. Bak şu. Arkadaşım sal bak, sniper oynamak istemiyorum lütfen ya. Bak main karakterim sniper benim. Anlamıyorum ki bu karşı takım niye bu kadar çok hard oynuyor böyle hard. Bakalım medic olarak takıma ne kadar faydamız olacak onu bir deneyelim. Yani bence hiçbir şey, bence çok kötü olacak ama hadi bakalım deneyelim. Yani takıma destek çıkacağız bakalım. Bak. Normal aldım ki ne olur ne olmaz diye. Eğer spy'lar bizi sıkıştırırsa.
Arkadaşların herhalde hayatlarının maçı bu şu anda. Arkadaşlarıyla Premite girmişler anlaşılan. Yoksa bu kadar tryhard oynamaz kimse yani. Size söyleyeyim başta. Böyle yapalım, daha hızlı da olsun. Yani ya burada önemli olan hani şey değil. Uber'i en doğru anda yani bekletmeliyim, en doğru anda. Ya o şeyler kafalara girmeyin yani. Öleceğinizi hissettiğin an direkt basın bakın. Bakın Pyro çok önemli örneğin. Bizim takımdaki Pyro heal'lemek çok önemli. Bak şu Spy. Heh, iyi değilmiş. Takımdaki herkese ayrı ayrı iyileştirmemiz lazım. Ekstra heal vermemiz lazım yani. Şu an Pyro bizi kolluyor. Pyro kesinlikle ek can vermemiz şart yani. Bana şey deniyor da. Ah. Orada fişeği dodge'lamak için sola kaçtım. Ama şey olmadı. Bize engineer lazım, tamam mı? Engineer lazım bize. Is it?
Forward! Push the cart forward!
Çok şey oynuyorlar ya. İyi, bizde güzel bir shoulder varmış. Güzel. Bu adamı iyileştirelim. Bu adam iş yapacak. Bak ya. Arkadaşım. Ya bunların çözümü çok basit. Örneğin ben Demoman oynarken bile ikisini alabiliyorum. Pyro ne yapacağız? Pyro sırt dayayacağız yani.
<laughs> Bunu alamazsın kanka. Şu an Dead Ringer'ı açtı. Ölü gibi yapacak. Şuradan gidiyor yüksek ihtimal. Buradan bir yerden gidiyor işte. Arkamda gibi hissediyorum şu an var ya. Spy arkamdaymış gibi hissettim. Bizimki iyi oynuyor.
I am charged. Why is no one else pushing this cart?
102'yi geçtik mi güzel. Tek yemeyiz şimdi. Yani Spy'dan en azından. Ben bu arkadaşı direkt überleyeceğim. Orada bizim şeyi bıraktım ama. Kart kart kart. Ya kart itmek de tehlikeli örneğin. İterken genelde öldürebilirler. Ya arkadaşım. Bize niye 4 tane 3 tane sniper var ya? Quick fix. Bak şu an acayip NG'ye ihtiyacımız var. Bir tane NG'ye ihtiyacımız var. Rush atabilmek için daha güçlü picklere ihtiyacımız var. Yani daha güçlü tercihler demek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ya öyle sniper'la bak sniper şu adam bunu alamayız yani. İşleri zorlaştırıyorlar. Spy var. Danka dedi bak. Bizim kılımızda gene. Bak kaç takım örneğin Spy'a çok ağırlık veriyor. Ama incileri yok. Anladınız mı? Şimdi takımda bir denge olması lazım bak. Şurada da bir tane daha Spy vardı gördüm.
Why is no one else pushing this cart?
Hani kaç dakikada midik ve rushlayan şeyler olması lazım. Şu an vurulabilirim ha. Şimdi bir başka birine bakıyorum. Bunu da überleyelim. İkisini aynı anda überleyebiliyoruz. Fark ettiniz mi? Şimdi Pyro'yu überliyorum. Pyro yakından çünkü Pyro etkili. Yakınımıza giriyorlar. Bir tane bu. Bir tane böyle. Bir tane bu. Bir mili bak heal'ledik. Bir daha attık. Bak gördün mü? Bir tane daha vurduk. Bu kadar. Neymiş? Bazen bireysellikle her şey bireysellikle alınmıyormuş. Bazen de medyaya ihtiyacımız olabiliyormuş ya. Ne kadar çok iyi oynarsan oyna bazen bireysellik değil takım oyunu ayakta tutuyor. Bu kadar. Yani biraz geniş düşünmek lazım. Ben Engi alayım, ben Spy alayım, ben Spy alayım, hepsinin içinden geçerim. Bak karşıdaki oyuncu ne kadar iyi Spy'la. Ama onların takımda Engi olmadığı için Spy'lar iş yapamadı yani. Onları yani karşı takımı tutabilecek potansiyelleri yoktu. Oyalayabilecek potansiyeli. Bizi oyalayabilecek potansiyelleri yoktu. Bu yüzden karşıdaki Spy'lar ne kadar iyi olurlarsa olsunlar şey yapamadılar. Hani o bizi ilerlememizi engelleyemediler. Çünkü biz daha baskındık yani. O baskıyı uygulayamadılar bize, anladınız mı? Tek taraflı değil, yani çok yönlü bu oyun. Tek taraflı düşünmemek lazım. Evet, bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.